Sen güzel yok tatil verdin. Laflara bak, asıl cahil sensin. Bedduan
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sen git, abin gelsin. Aman aman benim derdine yalan. Vay aman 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 gönül sevdiğine kana. Düşmüşüm halim duman, karakollarda yatamam. Ağlarım anam anam, of aman aman.
Tabii aynen aynen. Yol göründü gülüm sana zaten. Bura benim yerim, bura kalem. Biz çalarsak oynar mahalle.
Yakarsa garip yakar, kalmadı bizde takat. Ne ayaksın lan çakal, yatarız mahpus yatar.
Oh canıma değsin.
Beni hak etme.
Gönül nasıl affetsin?
Çok kaybetmişsin.
Hak ettik mi cidden? Artık istesen de sevmem. Vazgeçtim o gözlerinden. Ruhumu nefretin temizler.
Of aman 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 benim derdine yalan. Vay aman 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 gönül sevdiğine kana. Düşmüşüm halim duman, karakollarda yatamam. Ağlarım anam anam, of aman aman.
Bu yol bana engel değil. Ömrümüz geçti, ünlendik. Her keder cepte yüklendim. Baba bir güzel gördüm, kitlendim. Kusurlarım güçlendi. Bir zaman geldi söylendi. En güzel sensin, imrensin sana her doğan güneş. Yana yana sordum her bir yana. Seni ara ara bir kez var numara. Sen de düşme zora, zaten oldu kara. Lütfen vazgeç inadından, gülsen bana.
Of aman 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 benim derdine yalan. Vay aman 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 gönül sevdiğine kana. Düşmüşüm halim duman, karakollarda yatamam. Ağlarım anam anam, of aman aman.
In big time, you can collect big time cryptocurrency. It's real fun and easy.
İlk kez ehliyet sınavına girecek gençlerimize 1500 TL kurs ve sınav desteği veriyoruz. Antalya'nın altın çağı başlıyor. Hakan Tütüncü.
Walk in the dance, brand new shades on. On the floor, while the girl them a step on.
Böyle olduk anlamadım birader. Bu ne biçim bir düzen aga, ne biçim bu şekiller. Herkes şeytan olma yolunda hızlıca ilerler ve biz de şeytanı da düşük fiyatıyla sikerler. Öküz öldü, ortaklık bozuldu, gitti para da. Bir şey bulamazsın bende fazla ya da palavra. Bütün hepsi senin olsun, yeter bana kalan da. Hakimi gibi düşündüm bütün para anamda. Aley aley bize ölüm yok bu karada. Sana bir şey desem gelir sıkar mısın bana da? Gangstacılık oynama bak kim kalıyor geride. Ah beni de başın sıkışır arama. Orijinal geto, orijinal çete. Meydanlara dökülelim, kim geliyor bakayım göte. Bizimkiler rahatsızdır, saygıdır kural keke. Barış yapılacaksa beni sokma böyle muhabbete.
Flash mic, flash, blood mic, blood. Dalgalarla surf, tahtaları.
Bilemedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor. Umutların yalan olabiliyor. Bak bakalım kim kime geliyor. Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi? Yola bakınca anlayacaksın. Yalnız başına hep ağlayacaksın. Soracak yüzün olmayacak. Bak her zaman üstüne oynayacaklar.
Orospu.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Vakit az pek yok zaman dedik ha bin kez.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Kimileri her gün değişik. Eğilir bükülür değişir. Kaçınılmaz şey değişim. Hareket çok hep action. Edep yok ve hep aymaz. Birçoğuna gerek bypass. Kan teraziyse tartmaz. Kalemimden aktı atlas. Hadi dik ve dik adıma ehram. Şafak sökene kadar hadi et dans. Sıcaktan bunalıyor mürettebatı. Haberi yok ya köşkteki bir kaptan. Bir kat daha boyamış onu gene ressam. Bir hassas siyahı artana ortan. Hülasa gerekiyor bir.
Ya. Big Boy. La bu kayda mı giriyor şimdi? Valla. Amen.
Selamünaleyküm hepinize lanet. Mekan bizim bez paket paket. Oynarız maç olmadan hakem fight. Yani senle ben kafes. Aleykümselam kardeşim amen. Sokaklar bizlere şölen. Okulumda yapılmaz tören. Haydi gel senle ben kafes.
Ayılana gazoz, bayılana ayran. Tanıyana foto, tanımasan yaylan. Yakalayamazsan bir dahaki bayram. Doğdur yes yalan like İtalya.
Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Yaladığını gören eskorta gitmez. Günlerden pazar, avrattan nazar. Seçimin sebebi dedeme Ahmet saçını sikip. Boom bap. Hey. Hasan Dallas. Kulak asa kocaman girdim bacadan. Mermiyi attım da savurdum aradan. Sen yine iyisin, sıyrıldım aradan. Yakaladım seni vallahi kaçamam.
Mahallede cirit atar memurlar bizi görür. Buralarda biri vardı sabah akşam hep küfür. Babalar konuşulur, işler böyle yürür. Sen rahat ol canım, bu işi de çözülür.
Sokaklar arar bulur bela nerede? Nerede cano? İşin sonu derede. Kafa bacadan sor bana gel hele hele hele. Genişlet vere vere.
Ahmet Usta Batmaz, Baba Titanic. Manitadan alamadım hele ki dirik. Ben varsam eğer yoktur panik. Ben çok agresifim, kendisi nazik.
Oryantal müzik Reyhanlı City. Only Poliza yakala bizi. Bir sorun var canet dinle şimdi. Yaptığın kahpelik buna değdi mi?
Selamünaleyküm hepinize lanet. Mekan bizim bez paket paket. Oynarız maç olmadan hakem fight. Yani senle ben kafes.
Aleykümselam kardeşim amen. Sokaklar bizlere şölen. Okulumda yapılmaz tören. Haydi gel senle ben kafes.
The Ninja. Silent, deadly.
Method in the track boy.
Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak.
Akşam çocukları tezgah sağlam konumdalar. Amcalar bizi kovalayacaklar, ırktan takıldı civardalar. Bir anda yoksun bir anda var. Her gün eğlen tatilimiz yok. Bahanem bilmez sıkıntılıysan, ateşin yoksa saatin de mi yok? Serseri kurşunlar, önü göz önce bir vursunlar. İçeri iş herkese mermim var. Geri geldim hançeri yersin dostumdan. İşimiz yok bozuklarla, yok öksüz ve yetim çocuklarla ha. Ağlarsa bir annen ağlar, boş boş durma arkasına.
Ha, ha, hayatın elinden aldıkları var.
Çaldıkları var.
Bu dünya hainler yanı zalim mazlumlara dar.
Kansızlara kar.
Hisseni kaderin makineye al.
Elinde gençliğin tetiğine bas.
Özgürlük uzak sevda dört duvar.
Tutar anneler yas.
İzimizi bulacaklar, geri bizi kovalıyor hırsız var. Nezarethane parmaklıklar, parlar sokakta bayramlıklar. Kan, tükür bir yolu var, bu yolun sonunda bir ölüm var. Çakalı.